üç, iki, bir, tekrardan merhaba gençler. Bugün mod tanıtımı yapıyoruz. Bugünkü modumuz eee, bir şey moduydu, hatırlayamıyorum. Modu zaten görmüş olduğunuz gibi üstte şeyler yapıyorlar. Ha tamam, askeri mod. Modu açıkçası ben hiç denemedim, sizlerle beraber deneyeceğim. Alalım aga şunları. Bunlar ne işimize yarayacak? Ben de bilmiyorum. Hiçbir şeyimize de yaramayabilir. Ya yarayabilir. Uy. <laughs> Aga ne diyorsun? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bir kamerayı düzelteyim. Aga day. Bu ne abi şimdi? Ben anlamadım. Hı. Şunu bir ver bakayım hocam. Bu yere yerleştiriyor galiba. Yani tank yapıyoruz da nasıl yapacağımızı bilmiyorum, neyse. Yok, öğreniriz sonra söylerim ben. Ya ben şunları bir bildirimleri sessize aldım. Hemen şöyle şu tanklarımızdan başlayalım. Tank moduydu. Nazi Almanyası var. Bilmem Almanyası, Fransız, İtalya. Kabul etti. Ne? İlk tankımız Fransa tankı mı? Yok lan, bu ne? Bu hangi ülkeydi? Avustralya. Oğlum harbiden adamlar iyi yapmış ama. Dur, binebiliyor muyum? Uy, ateş edebiliyor muyum? Dur elimi şu tank bir çıkarayım ya. Nasıl ateş ediyorsun sen abi? Ya ben bunların ateş etme sistemini pek anlayamam. Uğraşmayayım ben, siz uğraşırsınız uğraşın. Neyse. Güzel tank. Amerikan tankı ortak Fransız tankıymış. Fransa. E, e, bakalım. Bu nasılmış? Bu demiş lan böyle. Neymiş bu? Bunun biraz daha canı büyük. Öf. Yalnız iyi tank ama. Neyse şimdi Nazi Almanya. Amerika tankı sırada. Yok. Oğlum burada Amerika diye gösteriyor. Burada Fransa bayrağı nasıl? Ne saçma. Evet şimdi Hitler.
Telif yememek için Hitler diyorum. Hmm, değişik bir tank. Nasıl? Bu neymiş? Da orospu çocuklar, Amerikan tankları. Burada da bir tane Fransa uçağımız var. Uçabiliyor muyuz? Bu modlar sayesinde böyle zombi hayatta kalma modlar mı yapacağınız, savaş arazimizi, arazisi mi yapacağınız, ne yaparsanız yapın. Topçumuz var, topçu birlik. Ateşle lan. Mermi yok. Neyse. Burada da böyle bir uçağımız var. Tankımız yine böyle. Değişik bir tank. üç yüz on üç ne her yerde var bilmiyorum. Yok la yok, her yerde yok. O üç yüz on bir. Bu ne abi? Sarı gibi. Uy bak bu iyiymiş ama. Hmm, değişik bir tank yani. Neyse. At gitsin. Dola. Sonuncusunu bırakayım da dur. O, o sevdim, onu sevdim. Bir sürü var ya. Ben seçtik, seçtiklerime bakacağım yani. Çünkü bir sürü var. Böyle tank olmayan değişik şeyleri alacağım. Kamyon var. Taramalı silah var oğlum. <laughs> Ne? Şunları bir alalım. Bir merak ettim. Modu açıklama kısmında zaten söylerim. Uy. Bu Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda birincisi. Ateş! Nasıl ateş ediyoruz bilmiyoruz. Bu ne? Değişik bir tank. Tank ama değişik tank. Oy, S dört yüz hava savunma füzesi. <laughs> S bir bir S bir hava savunma füzesi. Hadi yürü. <laughs> Yürü. Ne yapacağız anlamadım bunları nasıl. Uy, şunun güzelliğine bak. Bu helikopterlere falan ateş etmek için kullanıyorlardı bunu. Bunu biliyorum. Neyse. Bir de takip ediyor ucu bizi. Bu neymiş? Uy aga bu da iyiymiş ama.
Sürebiliyoruz mu? Yalnız ekran gözükmüyor. Burada herhalde bir orduyu falan, oyunda bir ordu yaptıysanız aynen bindirebiliyorsunuz. Bu neymiş? Amerikanos. Heh. Bu da on beş kişi binebiliyor. Neyse. Burada Nazilerim var. Arabası, Nazi arabası. Bir dakika lan. Bu niye kare? Çok umursamayalım. İşte yani. Ne topçu. Burada taramalı topçusu var. Onu çoğu silah biliyorum. Hmm, sonra bakalım. Değişikmiş. Silah var mı? Bakayım. İlgimi çekenleri alıyorum. Yani modla sizin de ilgini çekenleri alabilirsiniz. Bir dakika lan, bu ne? Uy, gece olmuş bu arada, hiç haberim yok. Saati gündüz yap ya. Gün doğumunu ayarlamışsın. Gündüze. Oh be. Değişik bir taret. Hava savunma füzesi. Hava savunma taretlerinden bir tanesi daha. Burada da silahımız var. Bu değişik bir şeymiş. Ben bunu anlayamadım. Burada böyle aracımız var. Böyle nazili. Değişik bir araç. Ha, bunu zaten görmüştük. Neyse. İnşallah telif melif yemem. Bir de dur, bunların mermileri var mı diye bakayım. Herhalde mermiler şunlar olması lazım, dur. Aynen bak, bu mermi mesela. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Gun diyor ama. Alalım. E, galiba araçlarımızın falan bir şeyleri patlayabiliyor. Onları değiştirebiliyoruz. Güzel. Ben buna nasıl mermi koyacağım?
Ya ya bir şeyler yapacağız işte, siz anladınız. Neyse, modumuz bu kadar olsun. Bir şeyler var işte. Bir sürü şey var, anlayamadım. Bu bunun mu ki acaba ya? Hiç anlayamadım ben. Neyse, görüşürüz. Durun. Kapanışı biliyorsunuz zaten. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Lan oğlum, niye önümüzde duruyorsun ya? Senin var ya. Abone olmayanlara sıkarım. Gerçekten diyorum, sıkarım. Çabuk çabuk abone ol. Abone ol. Çabuk ol abone. Abone olmazsan sıkarım. Bana ajan tilki derler ha. Ya ajan tilki derler bana ha. Sıkarım. Sıkarım kafana. Bir dakika. Alan değiştiriyor musun? Neyse.